Evet değerli takipçiler. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Kara nakışlı yavrumuzu da uçanlar tarafına geçirdik. Ama henüz uçmadı. İlk önce girip çıkmayı öğrendi. Şimdi de kuşlarla çatıya inip çıkacak. Ondan sonra inşallah uçtuğuna da hep birlikte şahit olacağız. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli Aksoy Filo Elvan Güvercinleri takipçileri. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Almanya'da, daha doğrusu Avrupa'da son güneşli günleri yaşıyoruz arkadaşlar. Sabahları gerçekten soğuk ve kapalı oluyor. O yüzden kuşları sabahları bırakmayı bıraktım arkadaşlar. Çünkü tehlikeli, yırtıcı kuşlar her an saldırabilir. O yüzden ilk önce iş yerine gidip şimdi öğle paydosunda arkadaşlar herkes dinleniyor. Ben hemen kuşların yanına geldim. <coughs> Hem onları bırakayım biraz güneş D vitamininden yararlansınlar. Hem de sizler için bir video yapayım dedim arkadaşlar. Yeni bıraktım. Dışarıya çıktılar. Henüz fekleri bitmedi. Uçamıyorlar ama yine de bir tur, iki tur atmalarını bir deneyelim arkadaşlar. En son videomuzda bahsetmiştim kuşlar lef atmayı öğreniyor diye. Bir arkadaşımız sormuş lef nedir diye. Lef arkadaşlar bilen ustalara zaten söylemiyoruz. Böyle <coughs> birlikte bölük halinde uçan kuşların kendi evinin veya kümesinin üzerinde <coughs> genelde başka yerde de olabilir tabi. Lef de yani böyle yere yakın olarak toplu halde tur atmalarına lef diyoruz arkadaşlar. Bu da eğitim için önemli arkadaşlar. Diyelim Kuşlar şunu öğreniyorlar lefte. Lef atınca lefin arkasından konacaklar. Yani başka bir yabancı evin üzerinde bölüğün içinde kalıp uçarlarsa lefe düşmeden bazı kuşlar uyanırlar. Ha, burası bizim ev değil. Bu uçmanın arkasından konacağız diye çıkıp giderler. Çıkamayanlar da tutulmaya mahkum olurlar. Evet arkadaşlar, yine uçanları yere indirme taktiği işe yaradı arkadaşlar. Kapıyı açtım. Yemi içeri değil dışarıya attım. Gördüğünüz gibi az bir şey. İlk önce içeri girdiler. İçeride yem bulamayınca mecbur dışarıya çıkıyorlar. Eğer bir şeyden ürkmezlerse inşallah bir banyo yaparlar. Birkaç gündür banyo yapmıyorlar. Dışarıda bırakmıyorum. Havalar kötü diye. Son banyolarını belki değil olmasa da son birkaç banyolarının öncesidir. Feklerini bitirmeleri için önemli banyo arkadaşlar. Hem de tozlar gidiyor vücutlarındaki arkadaşlar. Bakalım inşallah bir şeyden ürkmezler. Banyo yaparlar. Ben de fazla konuşmayayım, ürkmesinler. Hem de siz de beni değil, sevdiğiniz kuşları seyredin, dinleyin onların sesini. Maşallah kara gümüş kuyrukları bu yıl vermedik kimseye arkadaşlar. Bir anda onun üzerine çıktı. Ama şu an yine sadece bir tane kaldı. Bir de diğer kardeşi Karalaca gümüş kuyruk bu yıldan. Diğerlerinin hepsini sahiplendirdik yine. Aslında sizlere sezonun sonunda şöyle feklerini bitirselerdi, bütün kara gümüş kuyrukları bir araya getirip video yapacaktım arkadaşlar. Maalesef kısmet olmadı. Ama sahiplenen arkadaşlar, ustalar bin tüyünce ömürleri olsun, hayrını görsün. İnşallah bol bol neşesini alırlar. Bol bol yavru alırlar. Uçurur, neşe alırlar.
Galiba sarı müsait yavrumuz erkek arkadaşlar. İlk başta dişi gibi gelmişti ama siz ne diyorsunuz? Şöyle bir bakın. Boy atmaya da başladı. Ayağı maalesef o sakatlıktan dolayı eğri kaldı arkadaşlar. Ama uçmasına bir şeyi yoktur. Arkadan bir kırmızı kardeşi geliyor. İnşallah sezon bitmeden onu da sülünü açar. Onu da uçururuz arkadaşlar. Şöyle yakından sizlere seyrettirelim. Uçanlarımız bu yıl 70'i geçmişti arkadaşlar. Eğer sahiplendirmeseydik. Şu an yine 31 32 birkaç tane yavrularımız var. Daha onları katmadık. Onları da katarsak yine bir 40'ı bulurlar. Eğer sahiplendirmezsek. Şu yaşadığım öğlen pauzesi en güzel öğlen pauzelerinden biri arkadaşlar. Gelip böyle kuşları bırakıp güneşte neşelenmeleri, banyo yapmaları, inanın bütün stresi, bütün dertleri, kederleri o anlığını unutturuyor. En azından bu dakikalar içinde mutlu oluyoruz ya. Allah'ım daha güzellerini, daha yiğitlerini sizlere nasip eylesin arkadaşlar. Evet değerli takipçiler, bugün banyo günü arkadaşlar. Şimdi de sıra yakışıklılarda. Ben onları bıraktım. Hemen çabucak suya gireceklerini tahmin etmiyordum. Kümesi temizleyip tüyleri yakıncaya kadar benden erken davrandılar. Hemen suya girmişler bile.
Evet arkadaşlar. Biraz da yakışıkları seyredelim. Deminki nakışlı yavrumuzun babası arkadaşlar bu. Kara İnci. Türkiye'de namı değer Kara İnci soyundan geldiğini söylediler arkadaşlar. Satın aldığımız arkadaşlar artık ne derecede doğru bilmiyoruz. Hem güneşi hem de banyoyu özlemişler arkadaşlar. Yine bu videomuz arkadaşlar bir demlik çay, artık karpuz zamanı geçtiğini düşünüyorum. Bir demlik çayla iyi gider diyorum. Evet değerli takipçiler, şimdi ise damızlıkların, dişilerin olduğu bölümü bıraktım. Gördüğünüz gibi onlar da çıkar çıkmaz balıklamaya, onlar da suya daldılar arkadaşlar. Özlemişler aynı şekilde güneşi ve banyoyu. Bunların da sayısı azalıyor arkadaşlar. Buradan da kara gümüş kuyruk yavrumuzu Ve sarı kanat postayı tekrar uçan kümeslerin içindeki dişilerin bölümünün yanına bıraktım. İlk önce girip çıkmayı öğrensinler birkaç gün, ondan sonra kısmet olursa onların da sülünü açmak için uçanlar tarafını alıp uçurmaya gayret edeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Eğer dişi çıkarsa kara gümüş kuyruk Kuşçu Yakup YouTube kanalında olan Yakup kardeşimize hediyemizdir. İnşallah dişi çıkar şansına. Bunların arasına şu kırmızı müsait yavrumuzu da bırakalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi müsait yavrumuz büyüdü. Bunu da elimle büyüttüm arkadaşlar. Kanadının diğer tarafında iki tane kırmızı sokusu var. Ayağı, bunun da kara nakışlı yavrumuz gibi arkadaşlar eğri tutmuştu. Yalnız buna erken müdahale edebilme şansım oldu. Ayağına gördüğünüz gibi şu küçük takımları taktım. Sonra bir plastikle de bağladım. Birkaç gün arkadaşlar düzeldi. Tekrar açtım. Tam düzelmemişti. Birkaç gün dinlendirdim. Tekrar bir daha bağladım. Şimdi gördüğünüz gibi iyi durumda arkadaşlar. Sağ ayağı görüyorsunuz. Yani erken müdahaleyle ufak bir hareketle kuşları düzeltebiliyoruz Allah'ın izniyle. İşte erken müdahalenin her zaman faydası var. İnsanoğlunda da böyle. Artık gördüğünüz gibi toprağa vuruyor, yeme vuruyor. İnşallah bir iki haftaya kadar onu da bunların arasına bırakırım. Kendi başına yem yiyebilir. Bakalım bu kolaylıkla uçup inecek mi? Yoksa bu da diğer kardeşleri gibi gidip gezip öyle mi gelecek? Zaman bize ne gösterecek arkadaşlar?
Bugün videomuz banyo videosu oldu arkadaşlar. Kış aylarında bakıp güneşe hasret olduğumuz zamanlarda izleyebileceğimiz bir video oldu umarım. Lütfen aramızda kanalımıza üye olmayan arkadaşlar, kardeşlerim, abilerim varsa ricam bir butona basarak üye olursanız sevinirim arkadaşlar. Yavaş yavaş yaz sezonu geçiyor, tatiller geçiyor. Tekrardan herkes işbaşı yapıyor. Herkese Allah kolaylık versin diyorum arkadaşlar. Gurbete Türkiye'ye gidip gelen yolda Allah gurbetçilerimizi, dışarıda nöbet bekleyen askerlerimizi Allah korusun diyorum arkadaşlar. Zor bir zaman bizi bekliyor. Tüm dünya olarak. Allah herkesin yardımcısı olsun. Allah herkesin gönlüne göre versin. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.